Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın acayip işleri var arkadaşlar. Bak ne diyor? Size diyor şu 7 şeyi emrediyorum. 1. Cenazeye iştiraki. 2. Hasta ziyaretini emrediyorum. Bir adam hasta kim olursa olsun kardeşim ziyaret et, bulaşırsa telefon aç. Peşine davete icabeti. Ben burayı size her cuma davet ediyor muyum? Evet, ediyorum. Hocam. Hadi bakalım. Bak şimdi bu davete icabet mevzusu her şey için geçerli. Mesela adam seni misafirliğe çağırdı. Bir bakayım programa. Hareketlere bak ya. Sanki mitinge gidecek yani. Programa bakmam lazım. Ajandamı kontrol etmem lazım. Bu nedir abi ya? Adam seni yemeğe çağırıyor kardeşim. Herkes bilmez mi neyin ne olup ne olmadı? Biliyorsun. Ne hareketlere giriyorsun yani? Hani böyle yoğunmuş havası, meşgulüm havası. Yani gören de der ki CEO. Ne CEO? Neyse orasına girmeyeyim de bir şey diyecektim. Bir laf geldi ağzıma. <clears throat> 4. Zulme uğrana yardım et diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 5. Yeminine yerine getirmeyi emrediyorum. 6. Selam vermeyi emrediyorum diyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Yarısı almadı selamı. Ben verdim, bana ne abi? İster alın ister almayın, umurumda değil yani. Peşine aksırıp elhamdülillah diyene yehdina ve yehdikumullah diyecek hapşıranda. Nerede geçiyor? Buhari. Arkadaşlar bir meclise giren diyor oradakilere selam versin. Oradan kalkıp giderken selam versin. Girerken selam, ama sohbet meclisine selam vermeyin ha. Bazı takvalar yapıyor burada. Geçen bir tanesi kapıdan giriyor. Selamun aleyküm. Kahveye mi giriyorum lan? Ben burada sohbet veriyorum. İçerisi dolu ana baba günü. Herif kapıdan bağırarak selam veriyor. Ne oldu yani? Ne yaptın? Ne geçti eline? Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Buraya giderken selam verilmez. Ama ne olur? Normal muhabbet edilen bir yer olur. İşte sohbet olmaz mesela. Kürsüde ben olmam. Ya da kürsüde işte tilavet olmaz. Bir şey olmaz. Gel selamını ver. Dikkat et abi. Bu kadar bağırarak da selam verme gerek var mı? Yok. İnsanların en acizi dua etmeyen, en cimrisi selam vermeyendir. Acayip iş. Bir eve girince diyor, ev halkına selam verin, çıkarken de selam verin. Arkadaşlar kaynaklara bak. Buhari, Tirmizi, Taberani, Beyhaki. Ya şu selamı verin be, Allah'ın selamı ya. Alışmışsınız merhabalara, günaydınlara. Ben Arap mıyım lan diye. Ben günaydın derim. Geç bu işleri kardeşim ya. Geç bu işleri ya. Ne demek ben Arap mıyım ya? Yok değil mi aranızda öyle diyen? Bazı arkadaşlar var mesela, ismini vermeyeyim. Ben Arap mıyım kardeşim diyor. Selam ver. Günaydın derim ben diyor. De abi. Biz elhamdülillah Müslümanız. Bitti, biz selamünaleyküm diyeceğiz ya. Allah Allah. Peki arkadaşlar kime selam verilmez? Bak. Burayı iyi ezberleyin. Allah aşkına bak. Hakikaten şurayı çok iyi ezberleyin. Bu adamlara selam verilmez.
İyi anlayın buraya. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu hemen bazı böyle ehli sünnet düşmanları da kuduruyor bulunca. Ali Haydar Efendi Hazretleri ne buyuruyor biliyor musunuz? Diyor ki namaz kılmayan adama selam vermeyin diyor. Niye biliyor musun? Diyor ki o adam günde 5 kere Allah'a isyan ediyor be. Günde 5 kere Allah'a isyan eden adama gelmiyorum diyen adama selam verilmez diyor be. Allah'ın selamı çünkü. Haşa o adam haşa ve kella Allah'ın kanunun kurallarını takmıyorum ben diyor ya. Abi açık konuşuyorum ben sana, dikkat et. Bir, namazda olana selam verilmez. Bunu zaten yapmıyorsunuz herhalde değil mi? Ulan selam verdik şak yadan vur. Alsan ulan manyak mısınız sen? Namaz kılıyorum ne yapayım ben? İki, hutbe okuyana ve hutbe dinleyene selam verilmez. Mesela cuma namazına girdin. Bunu yapan yoktur herhalde inşallah ya. Ona selam verilmez. Peşine Kur'an-ı Kerim okuyana ve dinleyene selam verilmez. Kur'an-ı Kerim okuyana selam vermeyin arkadaşlar. Peşine bak ne diyor? Vaaz edene ve dinleyene. Az önce ne dedik? Sohbetteyken selam verilmez. Peşine fıkıh dersi çalışana selam verilmez. Din dersi verene ve din dersiyle meşgul olana selam verilmez. Eşi ile meşgul olan ne demek kardeşim? Adam hanımıyla konuşuyor. Belki özel bir şey konuşuyor. Niye selam veriyorsun? Bir dur abi, özeli vardır adamın, hemen yanına gidiyor. Maksadı selam vermek değil. Maksadı ne? Ne adam var ya, ne konuşuyorlar acaba? Bizim millet bayılıyor buna. Telekulak. Bunu yapan yoktur herhalde. Millet hani böyle bardak koyup duvara dayayan var ya modeller. Yoktur herhalde. Zaten telefonu icat eden ama öyle icat etmiş. İlk önce böyle duvara dayamış kulağı. Ondan sonra telefonu icat etmiş. Ne, Graham Bell miydi o? Grant Bell kim lan? Otel ismi gibi. Graham Bell oğlum, Graham Bell. Grant Bell dedi ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Müslüman olsa kemikleri sız edecektim de şu anda yanıyor zaten. Neyse. 8. Avret yeri açık olana. Arkadaşlar avret yeri açık olan ne demek? Erkeğin göbeğiyle diz kapağı arası avret yeri derken illaki başka bir taraf anlamayın ha. Dikkat et. Göbeğiyle diz kapağı arası açık olan adama selam verilmez. Abdest yani tuvalete zaten selam verilmez. Kardeşim yani beni konuşturmayın şimdi. Yemek yiyene mesela bak bu konuda Müslümanlar çok ihtilafta kalıyor. Yemek yiyen adama niye selam? Adamın kardeşim ağzı zaten yiyor bizim adamlar. Makine çalışıyor burada. Adamına aleykümselam derken püskürsen olacak. Selam verme ya. Ha bilmiyorsun. Mesela selam verdin. Yemek yiyen adam arkadaşım içinden aleykümselam desin. İçinden aleykümselam desin. Yemeği bitince yanına gitsin kardeşim ya. Hadis-i şerif hani yemek yerine selam vermez hadis-i şerif var. Kardeşim niye selam vermiyor? Tribe sokmaya gerek yok millet. Millete tribe giriyor. Niye Allah'ın selamı değil mi? Ya arkadaşım her şeyin bir kuralı var ya. Allah Allah. Bak. Yani mesela diyor bunlar da yani selam hani şeyde kalmasan hadi adam fitneci diyelim böyle gıcı herifin teki bir aleykümselam diyebilirsin. Yani kurtarır yerlerde, hepsinde değil. Şimdi başka asıl önemli mevzu burada. Diyor ki yabancı kadınlara, yabancı kızlara ve genç kadınlara selam Verilmez. Verilmez. Verilmez oğlum. Konuşsanız lan. Verilmez. Zaten bizim Müslüman erkekler kadınlara selam. Selamun aleyküm abla. Ne ablası oğlum, bırak bu işleri. Dümen yapma, kadına selam vermez. Bunu söylüyoruz. Niye kadınlara selam vermez? Arkadaşım caiz değil ya. Allah Allah. Kumarbazı ve kumar oyunu oynayanlara selam vermez. Niye? Onda Allah isyan ediyor o. Haram işiyor. Haram işene selam verilir mi? Verilmez. Dikkat et. İçki içenlere selam verilmez. Allah Allah. Gıybet edenlere selam verilmez. Adam onda mesela biriyle konuşuyor, duydun gıybet ediyor. Selam vermeyeceksin. Gıybeti bitti. Selam ver ama ikaz et. Dikkat et. Peşine şarkıcılara. Allah Allah. Mesela adam şarkı söylüyor. O adama selam verilir mi? Selam verilmez. Peşine fasıklara. Fasık ne demekti arkadaşlar? Açıktan, korkmadan, çekinmeden ulu orta günah işleyen adama selam verilmez. Kadın da içine geçer, verilmez. Kadınlara ve kızlara bakanlara selam verilmez. <laughs> Komple sınıfta kal. <laughs> Lan bana takva numarası yapmayın yani. Allah affetsin, amin. Amin. Yapmayın abi. Gözün ucuyla baktım ben diyor. Lan gözünün ucu mu olur manyak? Burnun ucuyla bak istiyorsan. O da haram. Bakmayacaksın abi. Namahrem görünce kafana çevireceksin. Estağfurullah diyeceksin. Ama bizimki 45 dakika baktıktan sonra estağfurullah diyor. Ya git bir banyo yap kardeş yani. Allah affetsin. Amin. Dikkat et. Selam vermeyin bu adamlara. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.